Kocaeli'nin en büyük oyun alanı Game Factory'ye geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu oyun alanları var. Hep birlikte gezeceğiz bugün buraları. Daha yeni olduğu için çok fazla e, kişi var. Bir de hafta sonu okullar on beş gün tatilde. Gördüğünüz gibi bir sürü ticaret oyunları falan var. Biz şimdi tramboline gideceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Game Factory'ye geldik. Merhaba arkadaşlar.
Hadi herkes buraya.
Bugün kuzenlerimle birlikte Kuzen Factory'ye geldik.
Herkes buraya, tamam mı?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, birazdan şu gördüğünüz kocaman tramboline gideceğiz. Daha diğer tarafta da oyunlar falan var. Sonra burada çarpışma otolar falan var. İçeri girdiğimizde görüşmek üzere. Şimdi bir müddet bekleyeceğiz. Ee, ne kadar bekleyeceğiz? Bir dakika bakıyorum hemen. Ee, yarım saat bekleyeceğiz. Bazı sorunlar yaşıyoruz şu anda.
Ya ben bu çorapları yırtıyorum.
Kardeşimin kimliği gerekiyor. yedi yaşında olduğu için yedi yaştan sonra girebiliyor buraya. Şimdi inşallah girecek. Evet, geldik. Etraf bu şekilde. Şimdi kuzenimi arıyorum ki
Abi gel. Irmak.
Alperen! <laughs> Çok eğlenceli. Burada böyle bir yol var. Dönüyor. Ben geçmeyeceğim zaten. Şimdi sünger havuzumuz var. Ben gireceğim ama inşallah telefonumu kaybetmem. Alperen, inşallah telefonum yok olmaz.
Ya bırak.
Burada bulamayız da var ya telefonumu. Benim çıkmam lazım.
Ya çık.
Aa, telefon gidecek.
Ya canım acıdı. Tamam acıtmayayım şu an.
Çıkamıyorum. Çıkmak çok zor. Şimdi tramboline zıplıyorum. Ve son diyorum. Ne yapalım? Şuradan şöyle bir şey yapmak istedi canım. Hazır mısınız? Sonra buradan atlayacağız şimdi. Hadi gidelim.
Annemi babamı ikna edeyim de nazara değil.
Evet, şimdi de kaydırağımız var. Kaydıraktan kayacağız. Bunlar da kayıyor. Kaydıraktan kayacağım. Önce oyuncağımı atacağım diyecek. Çok eğlenceli şu an.
Alperen gel atlamaya gidelim. Ben de atlayacağım.
Şimdi kuzenimi de çağırdım. Kuzenlerim. İki tane kuzenim var. Şu anda yanımda bir de bir tane kardeşim var. Bomba! Bir de kaydırak var. Ben kaydırağa çıkacağım. Şimdi kuzenim kayıyor ve ben onu çekeceğim buradan düşüş anını. Sen de beni çeker misin? Ver. Güzel çek ama. Arkadaşlar kuzenim kayıyor. Evet arkadaşlar böyle. Şimdi şuraya gideceğim. Oh, her yerden atlıyorum. Şimdi şu tepeye tırmanacağım. Köpeğimi oraya koyacağım öncelikle. Ah! İlk önce köpeğimi koydum. Şimdi kendim çıkacağım. Hazır mıyız? Şu koca tepeye çıkacağım. Başladı. Oh, çok iyi.
Çok korkuyorum.
Şimdi köpeğimi alacağım. Elimde telefon olduğu için hiçbir şey yapamıyorum. Hemen koşuşa başlayalım. Geçebilir miyim? Köpeğimi aldım ve kayıyorum. Hay. Hadi bakalım.
Yine gel.
Ah. Şimdi bu oyuna gireceğim. Hadi bakalım. Buraya basacağım.
Hadi. Buraya tek kişilik, tek kişilik sonra. Ya tek kişilik. Çek beni.
Bir şey söyleyeceğim, çok güzel. Bak büyük kişi de girmiş bak. En büyük kişi de girmiş bak.
kırk yedi saniye.
En büyük kişi gelmiş bak.
Alperen uzun süredir deniyor. Şimdi parkura gidiyorum.
Hadi arkadaşlar gidiyoruz.
Size bir takla göstersin Oğuzkan.
Gelin.
Ben bunu yuvarlaktan geçebilirim. Çık bir çık. Woo! Beni çek.
Gel sen de çekeyim. Arkadaşlar bu arada çok güzel.
Ben güzel yapamam. Hazır mısınız?
Yaparsın ablam tut.
Dur tut.
Canım ablam tut.
Dur.
Son bir kere hadi. A- ablam tut. Tut beni tut.
Çok güzel yap hadi. Oğuzkan izle Alperen.
Ben de yapayım mı?
Yap.
Çok güzel lan. Atlayayım.
Hadi parkura. İlk önce aşağıdaki parkurdan başlayacağım.
Ay burayı yapamam ben. Onu ben.
Orası daha zor. <laughs>
Korkmana gerek yok. Al gel lan. Görsün bir utansın. Hadi.
Oğuzkan sen geç sonra telefonumu al.
Bak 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 bak. Bak seni koçum.
Oğuzkan benim telefonumu alabilecek misin?
Yaptı gördün mü?
Telefonum... <laughs>
Ben de geldim. Bu yapamıyor. Hadi. Dur dur. Telefonu at tutarız gel.
Ha, tamam. Ya giderse?
Ya bu fena ya. Bak bak bak.
Tutsana Oğuzkan beni çek.
Tutmam. Alperen adamsın sen.
Beni çek.
Bak.
Alperen çık bismillah.
Hadi bakalım.
Ayağına bak Sare.
Hadi bakalım bebe.
Ay.
Gördün mü? Gördün mü?
Geleyim ben bir kere daha çık.
Hadi. Senin burana geliyor rahat ol.
Atıyorum.
Hayır hayır.
Gel sen atma atma.
Hayır.
Elinde gel elinde.
Hayır hayır.
Sana şuna.
Telefonum bir bitsin seni yok ederim.
Lan nerelisin lan sen? Adamsın lan.
Boklu.
Bak Rizeli çıktılar. Hadi gel sen de Rizelisin.
Ver.
Hadi. Hadi. Nasıl Rizelisin sen?
Alperen koş.
Ha?
İkinciye gidiyoruz.
Biz de geliyoruz.
Ne? Burası çok kolay.
Ha ne demezsin. Ay sıkıştım burada. Oturuyorsun. Otura otura çıkacağım.
Var.
Burası o kadar zor ki.
Hadi.
İlla ortadan gitmek zorunda değilsin ki. Oğuzkan, ay Alperen. Çıkamıyorum. Son bir tanecik. Bu arada inerken kendini buradan aşağı bıraktığında çok iyi düşüyor. Çıkması çok zor. Çünkü biz salaklık ettik. Merdiven varken biz buradan çıkıyoruz. Geldik. Alperen beni çeker misin?
Ne? Çekerim Berrak.
Verdim telefonu orada. Hayır, telefondan çek bizi. Çıkamıyorum. Geleceğim inşallah.
Telefonu aşağı atayım mı?
Hayır hayır ya, kırılır.
Kırılmaz merak etme.
Hayır sakın. Öyle bir şey konuşmam Alperen, Allah çarpsın.
Arkadaşlar ata aşağı atıyorum. Konuşma. Bir şey olmaz, ne olur.
Hayır şu an değil.
Atıyorum.
Allah çarpsın söylerim annene.
Burası kolay ya.
Velet işi. Sonra şu yandan geçerken göreceğim ben seni.
Hangi nerede?
Sağdan.
Oo, oo.
Nah geçersin oradan.
Kurallarım geçer.
Lan benim köpeğim. Köpeğim nerede benim?
Hangi köpeği? Aşağıda senin köpeğin.
Ha tamam.
Oo, ben buradan geçemem.
Çek beni.
Çekemem. Tamam. Aslında geçerim, tut. İlk önce sen beni çek.
Tamam ilk sen geç.
İlk önce sen beni. Ee,
Çekmek için geç. Geç.
buradan da çıkış var.
Geçeyim mi? Geç. Elleme telefonu ağzından. Dur beni çek. Geç çek beni hadi. Bu arada aralıkları büyüyor yavaş yavaş.
Tamam. Tamam geç geç koş. Oy!
Hadi bakalım.
Hadi gel.
Hadi. Ne var burada? Kayarak mı ineceğiz? Hadi geç.
Aslında ben de geçerdim de oradan Berrak.
Hadi gel.
Götüm yemedi.
Buradan kaymayacağız mı?
Atla aşağı. Atla. Atla daha güzel aşağısı. Aslında ben geçerim.
Ha?
Korkan ben bak.
Yaptım.
Bak kasım çok korkaklıyım bok.
Hadi gidelim.
Hadi geç. Ya Ra Allah rahmet eylesin.
Boş ver sen deli. <laughs>
Hadi bir daha.
Alperen çok sallıyorsun. Alperen çok sallıyorsun. Telefon var elimde.
Gel hadi kayalım.
Alperen git. Git beni de çek.
Gel.
Git çek beni.
Hayır ben geçeceğim. Çekemem.
Allah ben de telefonumu çekerim direkt. <laughs> Şöyle. Ya geç.
Ya dur. Ya ne yapıyorsun?
Alperen hadi. Benim boyum da kısa. Gördünüz mü hileyi? Hadi gel şimdi kaymaya. Bakın tek elle geçiyorum. Zıpla. Orası kopar biliyorsun değil mi?
Ya ben ben baba pilot.
Geçebilirim. Alperen ben buradan gitmeyeceğim. Ben buradan kendimi aşağıya bırakacağım. Ben buradan kendimi bırakacağım.
Buradan mı gideceğim?
E, direkt aşağı salıyorsun, kendini uçuyorsun.
Kötü mü?
Ay çok eğlenceli. Benim bir dinlenmem lazım.
Bismillah.
Öyle bir araya gireceksin, bir boşluğa. Bir boşluğa gir. Oradan bırak kendini. Salak ben gider miyim öyle?
At telefonu.
Hazır mısın? Ah.
Şimdi beni izleyeceksin. Yes. Tamam yes boş. Çalışmıyor mu bu? Bu taraf çalışmıyor mu? Çalışmıyor mu abla bu taraf?
Turuncu olanlar süresi doldu.
Daha ne yapabilirim ki burada? Beni çeksenize.
Gel ben çek beni. Öyle bir şey yapacağım ki.
Ha bu.
Berrak. Çek beni.
Oh.
Çıkar.
Çok iyi gitti.
Arkadaşlar
Çek beni.
Arkadaşlar son. Berrak.
Bilekliklere turuncu olanların süresi bitti.
Ya benim köpeğim yok.
Tamam, siz devam edin. Bilekliğin hangi renk senin?
Benim köpeğim yok.
Köpeğimi kaybettim.
Ya. Abi oyuncak köpek gördünüz mü hiç?
Yok, hayır.
Ya köpeğim yok.
Küçük mü büyük mü?
Büyük. Siyah bir köpek.
Tamam, bulursak.
Hayır biri götürmesin de ha şurada tamam. Seni kaybettim diye ağlayacaktım.
Ona konuş.
Ağlayacaktım. Çok kötü ağlayacaktım. Alper beni çeker misin?
Bak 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 bak.
Ta şu tepeye kadar tırmanacağım. Şimdi köpeğimi de buraya koyuyorum.
Çok iyiydi. Çok kötü terledim. Bir de sizinle birlikte çıkalım. Sıra bende. Köpüşümü bıraktım. Sıra bende. Çık. At. Hadi köpeğimi zıplatalım.
Takla atacağım ben. Bak şimdi dur.
Aynen.
Sen yapabilir misin? Ben yaparım.
Ben bunu yaparım.
Beni izleyin lan. Ben yaparım. Trambolin üstünde olduğu için
Sen yap bakayım. Bak izleyin. Çekebilir miyim videoyu? Başladı. Oo! Onu nasıl yapıyorsun ya?
Oh! Çık ben diğer türlü.
Bir daha yapsana.
ben bunu yap.
Bir kez daha yapsana. İzleyin. Oha. Arka takla atabiliyor musun?
O biraz yapamıyor.
Tamam kolay iş ya, ben yaparım.
Havada değil.
Arkadaşlar kız şey jimnastik çıktı. <laughs>
Oyunu kırarsın yapma.
Doğru söylüyor. Kaç yaşındasın? on yaşındasın.
Bir bayağı
Alperen'le yaşıtsın.
on beş mi?
<laughs> Evet. Hadi yap. İzleyin arkadaşlar. Oğuzhan izle arkadaşı bak. Ne yapacak?
Ne yapacak?
Bak.
Oscar senin yüzünden bileğim gitti ya.
Bak Oğuzhan izlemedin bak. Arka takla atıyor. Ön de atıyor. Arkadaşlar çok iyi ya. Biz yanında çerez kalmışız.
Ya!
Oo!
Ayakta duramıyorum ya.
Bir daha yap, bir daha.
Aa, abla Ayakta duramıyorum. Ben ama ayakta duramıyorum.
Ben onu bile yapamıyorum. Oo! Hadi bak. Şimdi beni çeksene de bir kere. Ya da ben bir iki kere biraz deneyeyim. Olmazsa rezil olmayayım.
Hadi bu arada ben buraya çıkıyorum. Hazır mısın? Geliyor.
Başlattım ben.
Geliyor.
Hadi.
Yes düştü.
Hayır.
Hadi.
Berrak bakın bana. Alperen. Alperen. Tamam.
Çok fazla oynadık. Alperen gelin. Kar. Çok iyi kar.
Kenardan kenardan.
Evet geldik şimdi. Kafa yok. Ona göre.
Arabaya dikkat edin. Ya gelsenize Oğuzhan.
<laughs> Alperen'e de patlattım.
Atma çocuğa gelir. Ay suya girdiler Allah'ım.
Ben girmedim.
Ben de girmedim. Ay yapma yüzüme.
Oo! Çok kolum uzamış.
Ben geçeyim mi teyze? İlk sen mi geçeceksin teyze?
Teyze ilk ben geçeyim, sonra Oğuzkan geçsin, sonra sen geç.
Geç hadi geç evet hadi.
Dur hayatım, ben halledeyim. Geç hemen sen de.
Uy. Evet Alperen, görüşürüz de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.
E, Oğuzkan niye
Paylaşıyor musun?
Evet.
binmedi?
Bye bye. Bir en son kez bye bye deyin.
Bay bay.
Bay bay.
Bir de gözükmüyorsun. Niye ters?
Bay bay.
Bir daha de.
Bay bay.
Bay bay.
Ya kanları
Bay bay.
Bye bye.
götürme.
<laughs>